DNAnın eşlenmesi. DNAnın eşlenmesine Latince replikasyon diyoruz ya da duplikasyon. Yani DNAnın eşlenmesi, DNAnın replikasyonu ya da DNAnın duplikasyonu aynı şeyler. Ne demek? DNA'dan diyelim bir tane var. Ama DNA'nın bir hücrenin içinde bir tane varken iki yeni hücre oluşacak ondan. O zaman iki yeni hücreye de birer tane DNA olması lazım. Ne olması lazım? O yüzden ilk önce DNA'yı replike etmemiz yani eşlememiz gerekiyor. DNA'dan bir tane DNA'dan bir tane daha DNA yapacağız ki arkadaşlar. Bu DNA'ları eşleyeceğiz ki yeni hücrelere birer tane DNA gitsin. Yani eşit olarak yeni hücrelere verilsin diye bir tane DNA'nın tıpkısının aynısı bir tane daha kopya oluşturuyoruz. O zaman ne olmuş oluyor? DNA'nın eşlenmesi oluyor. Peki DNA'nın eşlenmesi nerede gerçekleşiyor? DNA'nın eşlenmesi hücrenin hayat döngüsünde interfazda. İnterfazın da S evresinde gerçekleşiyor. Şimdi interfaz neydi hatırlayın arkadaşlar. 10. sınıftan hatırlamaya çalışalım. Hücre bölünmesine hazırlık evresiydi. İnterfaz hücre bölünmesine hazırlık evresiydi. İnterfaz G1, S, G2 diye 3 evreden oluşuyordu. Ve interfazın S evresinde DNA replikasyonu yani DNA eşlenmesi gerçekleşiyordu. DNA eşlenmesi peki nasıl gerçekleşir? DNA eşlenmesini yarı korunumlu olarak gerçekleşir. Yani DNA kendisinin yarısını koruyarak, yarısını eskisinden, yarısını yeni yaparak gerçekleştirir eşlenmesini. DNA kendisini yarı korunumlu şekilde eşler. Bu önemli bir bilgi. Şimdi DNAnın eşlenmesi yarı korunumlu olarak nasıl gerçekleşiyor ona bakacağız. DNA'nın her bir tane ipliği kalıp görevi yapıyor. İki iplikten oluşuyor ya bir de DNA. Bu da bir kalıp oluyor. Bu da bir kalıp oluyor. Ve kendine eş yeni DNA ipliği oluşturuyor bu eski iplikler. Şu eski iplik kalıp oluyor. Yenisini üretiyor. Buradaki eski iplik kalıp oluyor. Yenisini üretiyor. O zaman DNA kendisini yarısını koruyarak yani yarı korunumlu eşleyerek gerçekleştirir, replike eder diyoruz. Kendisini DNA'mız yarı korunumlu olarak eşler diyoruz. Şimdi bakın burada salladım. Tabi DNA böyle düz olmaz. DNA nasıl olur? Kıvırık kıvırık olur değil mi? Kedi merdiveni gibi böyle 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 sarmal olur. Biliyorsunuz zaten. Ama böyle sarmal çizsem böyle çok net belli olmuyor. O yüzden arkadaşlar düz çizdim bunları. Diyelim bu DNA'nın birinci ipliği. Diyelim bu da ikinci ipliği. Tabii tekrar söylüyorum, bunlar normalde üst üste böyle sarılıyorlar.
Altına baktığımız zaman şimdi diyelim bu birinci ipliği ya. Bunların hidrojen bağları var. Hani adeninle timin arasında iki tane hidrojen bağı vardı. Guaninle sitozin arasında üç tane hidrojen bağı vardı. Bu hidrojen bağları enzim faaliyetleri sonucunda parçalanıyor. Bunlar böyle birbirlerinden aradaki hidrojen bağlarının kırılmasıyla iki kol birazcık birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Hani bir fermuar gibi. Hani fermuarı nasıl aşağı indirirsiniz açılır ya da çatal gibi. Hani iki tane çatal olacak böyle hani gibi. Öyle hayal edin. Şimdi bu iplikler birbirlerinden hidrojen bağlarını kopartınca açılan, uzaklaşan ipliklerin karşısında hemen oraya onların tamamlayıcısı, komplementeri diyorlar. Tamamlayıcısı sentezlenir. Nasıl sentezlenecek? Adenin karşısında timin, biliyorsunuz siz. Guanin karşısında sitozin. Hani at Galatasaray golleri diyorduk değil mi? Bu sitozin S ya da C harfiyle gösterilebiliyor. X de aynı şey. H, S, H, D, H, C. X de aynı şey. Sitozin ve sitozin simgesi iki tane. Şimdi bakalım arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Bu DNA kıvrık kıvrık normalde ama ben bunları anlaşılsın diye düz çizdim. Tabii ki sarmal aslında bu iki zincir birbirine sarmal şekilde duruyor. O iki zinciri birbirine hidrojen bağları bağlıyor. Guanin ile sitozin arasında 3 tane hidrojen bağı, adenin timin arasında 2 tane hidrojen bağları var. Yukarıdan hidrojen bağlarını işte parçaladığımı hayal edin. O zaman bunlar birbirlerinden adeninle timin diyelim uzaklaştı. Hemen karşısında komplementeri. Adenin karşısında timin. Buradaki timinin karşısında adenin gelecek. Guanin karşısında sitozin. Timinin karşısında adenin, sitozinin karşısında guanin, sitozinin karşısında guanin. Ben bu şifreyi tamamen salladım. Başka bir şifre de olur. Hiç önemli değil yani. Sadece anlayalım diye öylesine yaptım. Burada da kırmızı olanlar bakın eskiden geldi şimdi. Öyle çizdim. Bu eski DNA'yı kırmızı çizdim. Yenisi nasıl olacak? Timinin karşısında adenin, sitozinin karşısında guanin, adeninin karşısında timin, guanin karşısında sitozin, guanin karşısında yine sitozin gelecek. Şimdi şu iplik burada karşısına yeniyi ürettik. Peki karşısındaki bu iplikte burada karşısına yeni ipliği ürettik. Böylece bir tane DNA'dan bir, iki tane DNA oldu. Ve bu oluşan iki tane DNA'nın yarısı eskiden geldi. Yani eskiyi korudu. Yarısı korundu. Yarı korunumlu eşleme. Yarısını eskiyi koruyarak, yarısı eskiyi koruyarak var. Diğer yarısı yeni. Yani bir tanesi eskiden geliyor. Eskiden var olan iplik, diğeri yeni oluşturuluyor. Buna DNA'nın kendini yarı korunumlu eşlemesi diyorlar. Kolay bir şey. Çok kolay bir şey.
Şimdi DNA'nın yarı korunumlu eşlendiğini kanıtlayan bazı deneyler yapılmış. Bunları da yapan, bu DNA'nın kendisini yarı korunumlu olarak eşlediğini kanıtlayan deneyleri kim yapmış arkadaşlar? Matthew Meselson ve Franklin Stahl yapmış. Şimdi Stahl ve Meselson ne yapmış yani bakalım. Bu iki bilim adamı arkadaşlar, bu iki bilim adamı işte DNA iplikleriyle uğraşmış. Nasıl uğraşmış? Demişler ki şimdi DNA'nın yapı taşı ne? Nükleotit. Bir nükleotitin içinde ne vardı? İşte şeker vardı. İşte deoksiriboz şekeri DNA'da vardı. Fosfat vardı. Yuvarlak çiziyorduk. Hani içine P koyuyorduk değil mi? Böyle yapıyorduk. İçine P koyuyorduk. Bir de baz vardı. Bazılar işte adenin, guanin, sitozin, timin değil mi? Bunlara azotlu organik bazlar diyorduk. Çünkü hepsinin adenin, guanin, sitozin ve timin hepsinin içinde de mutlaka ne bulunuyordu? Azot bulunuyordu. Şimdi o zaman azotla ilgili madem her nükleotidin içinde azot var mutlaka azotla ilgili deney yaparsak direkt her nükleotitte olduğu için DNA'yı çok iyi incelemiş oluruz diye düşünmüşler ve haklılar arkadaşlar. Ne yapmışlar? Azotun izotopunu kullanmışlar. İzotop neydi? İşte proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Hani kimyacılar söylüyorlar ya, işte proton sayıları aynı, nötronları farklı olduğu için kütle numaraları da farklı oluyordu. Yani aslında aynı madde de bunlar. Proton sayıları aynı da ama N15 olan daha ağır, daha fazla, bir tane fazla burada. N14 olan normal, normal azotun. Normal azot izotopu N14'lü. Bakın zaten 15 14'ten daha fazla bir sayı ya. Bu da burada ağırlaşıyor. N15 olunca azotun ağır izotopu olmuş oluyor. Peki bu N14 ve N15'li azotları kimin içinde gözlemlemişler? Hangi canlıda gözlemlemişler? Kolay olduğu için bu deney yapması bakterileri tercih etmişler. Hangi bakteri? E. coli. E. Coli. O E dediği şey Escherichia. Escherichia coli. Escherichia coli bir bakteri arkadaşlar. Böyle insana falan geçtiği zaman işte çok temiz olmayan ortamlardan, besinlerden, sulardan geçtiği zaman insanda böyle ishal falan yapabilen bir bakteri. Neyse, bu bakteri tabii her bakteride olduğu gibi çok çabuk bölünerek çoğalabiliyor. Ne oluyor bakteriler? İşte küçük bakterimiz vardı. İşte bu bakteri diyelim yedi işte büyüdü. Ondan sonra çok büyüdüğü için bölündü. İki tane bir bakteriden iki tane bakteri olmuş oldu. Yani böyle bölünerek çoğalabiliyorlar tabii ki bakteriler bir hücreli oldukları için. Şimdi deneyde neyi düşünmüşler? Şimdi bakterilerin DNA'ları bir tane böyle iki ucu kapalı yuvarlak yani halkasal Bir DNA. Mesela ökaryotların DNA'larından farklı bunların DNA'ları. Çünkü bunlar bakteriler prokaryot olmuş oluyor. Prokaryotların DNA'ların iki ucu kapalı. Yani bunlar böyle ip gibi düşünürseniz mesela işte iki ucu kapalı olunca böyle az çok halkasal bir şey oluyor. Şimdi ben bunları ama öyle çizmedim de daha böyle anlaşılır olsun diye düz çizdim, tamam mı? Hem böyle bunlar birbirleri üzerinde işte dönüyor gibi düşünün. DNA sarmal ya. Hem de böyle iki ucunun birleşik gibi, yani halkasal, az çok halkasal olduğunu düşünün. Şimdi bunlardan N15'liler neydi? Ağırdı. İki tanesi de eğer DNA zincirlerinin birinci zincirde de hep ağır azot izotopu varsa, ikinci zincirde de hep ağır izotopu varsa, azotlu organik bazların hep azotları ağırsa, o zaman bu DNA'yı adı üzerinde ağır DNA diyorum. Ama eğer bir tane zincirdeki bazlar ağır azot izotopu taşıyor da ötekinin bazıları adenin, guanin, sitozin, timin azotlu organik bazları normal N14'ler taşıyorsa, biri öyle biri böyle ya, o zaman melez DNA, melez. Hani hem ondan hem bundan var gibi. Peki normali nasıldı azotun? N14'lüydü. Her iki zincirde de nükleotitlerde N14'ler, yani 14 kütle numarasına sahip azotlar varsa o zaman da ben bu DNA'ya ne diyorum? Normal DNA. İşte bu iki bilim adamı arkadaşlar bu N15, melez ve N14'lerden oluşan DNA'larla deney yapmışlar. Ki hangi canlı üzerinde? Bakteriler üzerinde. Şimdi nasıl deneyler yapmışlar bakalım. Ben size çok anlaşılır olsun diye böyle kendimce şekiller çizdim. Şimdi normalde bu E. coli bakterisi, Escherichia coli bakterisi bir hücreli bir canlı bakteri ya zaten. Şimdi bu bakterinin nerede? Ağır azot. Bak N yani azot 15. Neydi N15? Ağır. Ağır azot bulunan bir besin ortamında, besiyeri ortamında bunun işte çoğalmasını beklemişler. Peki bu besiyeri ortamında bulunan madde NO3 arkadaşlar, haberiniz olsun. NO3'ün içindeki N, yani N harfi, azota bakıyoruz. N 15'li olanlardan, ağır yani. Etrafta böyle hep ağır azotlar varmış Escherichia coli bakterisinin içerisinde ve bu üreyeceği zaman tabii hani bir tane eski bir tane yeni ya, Kendisi de N15'lilerde. Etrafında da N15'liler var. O zaman ne olmuş olacak? Hep N15'liler %100 N15'lileri taşıyan iki tane bakteri olacak. Bir tane bakteri bölünerek iki tane bakteri oluşturuyordu. Bölünerek çoğalıyordu bakteriler. O da bir tane bakteri bölünerek ürediği zaman iki tane bakteri olacak. N15'lilere sahipmiş. Bulunduğu ortamlarda da N15 varmış. O zaman %100 başka yok zaten. N15'liler yani ağır DNA'lar oluşturacak. Nasıl bunun ağır olduğunu anlamışlar peki? Şimdi bu bakterileri almışlar böyle. Tamam mı? Onları böyle bir deney tüpüne koymuşlar. O deney tüpünde santrifüj etmişler. Santrifüj nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Ben laboratuvarda çalıştım. Marmara Üniversitesi Su Araştırma Laboratuvarı'nda çalışmıştım 3 sene falan öğrenciyken. O zaman bizim laboratuvarımızda da vardı. Böyle bir tane düz bir cihaz düşünün. Cihazın ortasında her tarafında böyle sıra sıra böyle oyuklar var. O oyuklar böyle tam böyle deney kaplarının olacağı gibi boşluklar. Deney kabının alt kısmının yerleşebileceği gibi boşluklar. Mesela bunun içine maddeyi koyuyorsunuz deney tüpünün içine. Sonra santrifüj cihazının o çukurluklarına o deney tüpünü bastırıyorsunuz azıcık. O da bunun içindeki sıvıyı çok hızlı döndürüyor böyle. Çok hızlı döndürüyor, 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 döndürüyor. Bu sefer ne oluyor? İşte homojen değil tabii. Heterojen karışımlar. İçinde canlı var. Canlılarda sonuçta katı olur değil mi? İşte katı haldeki işte DNA'ları vesaire hep böyle dibe çöküyor. Tabii dibe çöküyor da burada bir eğer hafif olsa o sıvının üst kısmında kalacak. Eğer yani orta şeker bir şey olsa ortasında kalacak santrifüj sonucunda. Eğer ağır bir şeyse, bak burada ağırmış mesela. Ağır olan şeyler ne olur? Dibe çöker değil mi? Daha yoğun, daha ağır şeyler dibe çöker. Burada da dibe çökmüş. Yani içine koyduğumuz sıvının dibine çökmüş. Bakterilerin ağır DNA'ları dibe çökmüş. Dipte böyle bir bant gibi, bir düzlük gibi görünmüş arkadaşlar. O yüzden dipte bantlaşma oluşturmuş diyoruz. Alt kısmında böyle düz bir şekilde alt kısmını çökmüş demek. Yani çok böyle hani süslemişler deneyi, yoksa aslında anlaşılmayacak bir şey falan değil. Bakalım şimdi başka ne yapmışlar? Şimdi bu çok kolay. Neydi? İşte kendisinde ağır vardı zaten. Ağır ortama koymuşlar bilim adamları. Ne olmuş? %100 hep ağır DNA'lar ortaya çıkmış. Devam edelim bakalım başka ne deneyler yapmışlar.
Başka ne deneyler yapmışlar? Şimdi ağır DNA'ları bu bir önce ürettiler ya ağır DNA'lı bakterileri. Bu sefer N14'lerin yani normal azot içeren bir ortama koymuşlar. Yani bakterinin etrafında hep N14'ler var. O zaman bakteri kendisini eşleyeceği zaman mecbur etraftan ne almış olacak? N14'ler almış olacak. Bak şimdi bir tane kırmızıyı eskiden getirdi. Bir tanesini yeni sentezledi. Yeni sentezleyeceği azotu nereden alacak? Bulunduğu ortamdan alacak. Nereden alacak? Mecbur hücrenin dışında ne varsa onu hücre içine alıp DNA'sını eklemeye çalışacak. Bunu yaptı. Bir tane ağır eskiden vardı. Yarısını korudu ama yarısı ise ortamda ne varsa onu alarak üretti. Şimdi bir 15, bir 14, bir 15, bir 14 oldu hep. O zaman %100 bir öyle bir böyle neydi? Melez. Melez DNA olmuş oldu. Şimdi bunlar ağır olsa dipte bantlaşma olur. Dibe çöker. Ama bunlar melez, o zaman ortada olacaklar. Tamam mı? Buna dikkat edelim. Yani bu sıvının ortasında duracaklar. Ortada bantlaşma gösterecekler. Çünkü hem ağır hem de normal azot taşıyan bakterinin DNA zincirleri var. Peki diğerine bakalım arkadaşlar. Başka ne deney yapmışlar? Son olarak da şöyle bir deney yapmışlar. O zaman demişler ki biz melez DNA'lı Escherichia coli bakterisini aldık. Bunları gene N14 içeren, 14 kütle numarası içeren NO3'ün besiyeri ortamını koyduk. Öyle bir besiyer ortamı koyduk. Yine N14'lerin olduğu hücrenin, bakteri hücresinin dışında N14'lerin olduğu bir besiyeri ortamına koyduk. Gene bu sefer onların üremesi için fırsat verdik bakterilere. Bakalım bu sefer ne oldu diye bakmışlar. Şimdi şu N15'i bir tanesini nereden getirdi? Bak ok çizdim. Nereden geldi? N15 orijinalinde var zaten. Karşısına etraftan aldığımız N14'lerden bir tane daha zincir yaptık. Diğeri ama N14'tü orijinali. Yine etrafta N14'ler varmış. Yine N14'ten oluşan bir zincir yaptık. Bu sefer bu melez çıktı. Bir 15 bir 14. Bu ise tamamen ne olmuş oldu? N14 N14, yani bu normal çıktı. Bir tane normal bakteri, bir tane de melez bakteri. Yani 2'nin 1'i, yani %50 melez, %50 normal olmuş oldu. Bunları da yine almışız, santrifüj etmişiz. Yine melez DNA'lar ortada dizilmiş. Normal olan DNA'lar ise daha hafif oldukları için melezlere göre onların üst kısmında kalmış, üstte çıkmış. Şimdi Bizim için nasıl bir önemi var bunun? Bununla ilgili nasıl sorular var? Nasıl soruları acaba karşımıza getiriyorlar? Bakalım. Örnek soru. DNA'larında N15 bulunan E. coli bakterileri N14 içeren kültür ortamına bırakılarak 3 kez çoğalmaları sağlanmıştır. Üçüncü çoğalma sonucunda bakteri DNA'ları ayrıştırılıp santrifüj edildiğinde normal azotlu DNA taşıyan Escherichia coli bakteri sayısının melez DNA taşıyan Escherichia coli bakterileri sayısına oranı kaçtır? Şimdi normali neydi bu işin? 14'tü. Değil mi? 15 olan ağırdı. Normali 14'tü. Normal azotlu dediğine göre ikisi de N14 N14 bölü oranını soruyor. Oran deyince bölü yapıyoruz. Melez. Melez bir ondan bir ondan. N14 N15. O zaman N14 N14 bölü N14 N15'i bizden istiyor. Bunu istiyor. Bunun sayısını istiyor. Bulur muyuz? Buluruz evvelallah. Hadi bakalım. Şimdi sorunun çözümünü yapalım. Neydi N15'li olanlar? 15 14'ten büyüktür. Yani ağır olan N15'li olanlar. 14 ise normal azotlular. Soru bize ne diyordu? Ağırmış normalde. Yani her ikisi de N15 N15'miş. Nasıl bir ortamda? Hep 3 kere de eşlenme, 3 eşlenmede N14 yani normal azotun olduğu ortamda olacak. O zaman birinci eşlenme sonucu, birinci çoğalma sonucu ne yapacağız? N15'in karşısına ortamdaki N14'leri yazacağız. Diğer N15'in karşısına yine ortamdaki N14'leri yazacağız. İkinci çoğalmada nasıl olacak? 14'ün karşısına ortamdaki 14, 15'in karşısına ortamdaki 14, 15'in karşısına ortamdaki 14, 14'ün karşısına ortamdaki 14'ü koyacağız. Çünkü soru bize diyor N14'lerin olduğu ortam diye. Hani biz onu kendi kafamıza göre yapmıyoruz. N15'lerin olduğu ortamda deseydi öyle N15'leri ekleyecektik. Üçüncü çoğalma nasıl olacak? 14'ün karşısına yeni 14, eski 14'ün karşısına yeni 14, eski 14'ün karşısına yeni 14, eski 15'in karşısına yeni 14, eski 14'ün karşısına yeni 14, eski 15'in karşısına yeni 14, eski 14'ün karşısına yeni 14, eski 14'ün karşısına yeni 14. Bak şimdi bir 14, bir 15, burada bir tane melez var. Bir 14, bir 15, burada bir tane melez var. Kaç tane melez var? 1, 2 tane melez var. Yazdık onu. Kocaman kocaman yazdım size. 2 tane melez. Peki kaç tane N14'ler yani normal var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var. Normal. O zaman bizden ne istiyordu? Normal bölü melez. 6'yı 2'ye bölersem cevabım 3 çıkar. Peki ben bunu böyle uzun uzun yapmasam da nasıl yapsam diye düşünelim şimdi. Şimdi bir bakteri bir hücreli. Bir kere bölününce bir bakteriden iki bakteri mi olacak? Değil mi? Evet.
2 üzeri n formülü vardı. 3 kere çoğalma gerçekleşecek. 2 üzeri 3 yazıyorum. Yani çoğalma sayısı, bölünme sayısı, eşlenme sayısı 2 üzeri 3. Çünkü her defasında 2 tane 2 tane bir DNA'da 2 tane DNA oluyor. 2 üzeri 3 eşittir kaç? 8. 8 tane DNA olacak. Çünkü birinci bölünmeyle bir DNA'dan 2 tane oldu. İkinci bölünmeyle 2 DNA'dan 4 tane DNA oldu. Üçüncü bölünmeyle 4 tane DNA'dan 8 tane DNA oldu. 2 üzeri 3, 3 tane çoğalma oldu. 2 üzeri 3'ten kaç tane DNA olması lazım? 8 tane. Toplayalım bakalım 8 mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 8 tane DNA olacak toplamda. Şimdi buradaki N15 değil mi? Bir daha hiç N15'li bir şey söylemiyor bize. Yani N15'lerin olduğu bir ortamda eşlenecek demiyor. O zaman bunları birbirinden ayırıp ayrı ayrı DNA'lara yollayacağım. Ayrı ayrı hücrelere yollayacağım. Bundan bir tane melez olacak. Bunun yanına 14'ler gelecek. Karşısındakinin yani bundan da bu N15'in karşısına da N14'ler gelecek. Oldu size iki tane melez. Geri kalanlar ne? Geri kalanlar da tabii ki normal olacak. 8 tane DNA vardı. 2 tanesi melez. O zaman 8'den 2 çıktı. O zaman geri kalan 6 tanesi normal olacak. Direkt buradan da yapabilirsiniz. 6 bölü 2 de bizim cevabımız. Yani 3 olmuş oluyor. İlla da bunu uzun uzun yapmak zorunda değilsiniz. Her zaman ilk önce mesela diyelim size sorarlarsa 5 tane bölünme gerçekleştiriliyor. Çoğalma gerçekleştiriyor derse. O zaman 5 tane 2 üzeri 5 diyeceksin. 2 kere 2, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32. 32 DNA'dan sadece 2 tanesi, değil mi? 2 tanesi melez olacak. Geri kalanlar normal olacak. O zaman da öyle yapardım hani. Ne bileyim ben 2 kere bölünme gerçekleştiriyor derse, 2 kere bölünme gerçekleştiriyor derse 2 kere 2 4, bak 1, 2, 3, 4. Yine 2 tanesi sadece melez, geri kalanlar normal. Yani 4'ün ikisi normal, ikisi melez olacaktı. Her zaman bu iki tanesi melez diye düşünün. Kaç tane DNA oluyor? 2 üzeri n formülünden onu bulun. Çıkarttığınız zaman geri kalanlar zaten normal olmuş olur. Bunu her türlü soruya entegre edebilirsiniz. Gayet kolay. Şimdi gençler umarım size faydalı olabilmişimdir. Hiç büyütmeye gerek yok. Gayet kolay şeyler. Yavaş yavaş hepsini yapacağınıza eminim.